Ünlü şarkıcı ve oyuncu Yeliz Yeşilmen T V yüz ekranlarında her pazar yayınlanan Beyin Dedektifi programına katıldı. Barış Muslu'nun sunduğu programda Yeşilmen hayatında kendisini en çok etkileyen olayı gözyaşlarıyla dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Küçük yaşta yaptığı evliliği ve sonrasında oluşan yaşadığı olayları tek tek anlatan Yeşilmen, yaşadığı acı dolu günleri gözyaşlarıyla itiraf etti. Babam kötü niyetle yapmadı ama evlilik olayını değiştirmek isterdim. Dikkat çeken bir görüntüm olduğu için, hep etrafım tarafından sarışın olmanın kötü yanlarını yaşadım. Eve mektuplar, sessiz telefonlar geliyordu. Babam da üzülüyordu, iyi bir kısmetle beni baş göz etmek istedi. Görücü usulüyle, üç gün içinde tanımadığım bir aileye verdi beni. Hayatımın en önemli travması. Okul hayatım bitti. Derslerim de iyi olduğu için babamın beni evlendirmesine akrabalarımız tepki gösterdi. Babam başıma bir şey gelmesin diye iyi bir aileyle Almanya'ya gönderelim dedi. Gerdek gecesi olamadı. Bir karı kocalık olmadı. Aynı odada dahi uyumadık, gelin gittiğim evde yer yatağında yatıyordum. Yeşilmen sözlerine şöyle devam etti, Almanya'ya gidildi. Ama o kısım çok kötüydü. Bana annem ile babamı aratmıyorlardı. Onlar evde olamadığında gizli gizli arıyordum. Sürekli evi temizleyip, yemek yapıyordum. Eve hacılar hocalar geliyordu. Okuyup üflüyorlardı. Canıma kıydığım var, bir hoca tokat atarsan büyü bozulacak dediği için eşim bana tokat attı. Kendi yatak odamda uyuyamıyordum. Gelin gittiğim evde yer yatağında yatıyordum. Bana hiçbir şey talep etmediğime dair sözleşme imzalatıp Türkiye'ye yolladılar. Evliliğim altı ay sürdü, ardından İstanbul'da yanlış bir ilişkiye başladığını söyleyen Yeşilmen, erkek baskısı, psikolojik ve fiili şiddet hep hayatımda oldu, dedi. Eski eşimle birbirimizi çok sevdik. Çok büyük bir aşktı. Ben kendimi ezdirmemek için bazı şeylere son verdim. Başka bir çözüm yolu yoktu. Çocuklarımız olduğu için her zaman hayatımda olacak. Yeşilmen, on altı yaşında Almanya'ya gelin giderken annesinden havalimanında ayrıldığı anını seyirciyle paylaştı. Stüdyoda duygusal anlar yaşayan Yeşilmen, annesiyle havalimanında vedalaştığı ana gitti. Beynimi yirmi dört saat susturamıyorum diyen Yeşilmen, anne ne olur beni bırakma.
Ben ne yapacağım, daha çok küçüğüm. Lütfen annemden ayırmayın beni. Ben daha önce annemden hiç ayrılmadım ki. Fiziği güzel diye beni nasıl evlendirebilirsin baba? Bu nasıl mantık? Ben hayatımın en kötü zamanlarını orada yaşadım. Baba sana çok kızgınım. Çünkü ben bunları hak etmedim. Niye gittim ki, sözlerini kullanarak geçmişiyle yüzleşti. İfadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.